Dinler tarihi, insanlık deneyiminin en temel ve karmaşık yönlerinden birini oluşturur. İnanç sistemleri, ritüeller, felsefeler ve ahlaki değerler, binlerce yıldır insan toplumlarını şekillendirmiş, bireylerin dünya görüşlerini ve davranışlarını etkilemiştir. Bu geniş yelpaze içinde Budizm, özellikle Batı dünyasında son yıllarda farklı yorumlarla yeniden gündeme gelmiştir. Bu yorumlardan biri olan seküler Budizm, geleneksel Budizmin bazı unsurlarını benimserken, diğerlerini, özellikle doğaüstü ve metafiziksel olanları dışarıda bırakma eğilimindedir. Geleneksel Budizmin temelleri. Seküler Budizmi anlamak için öncelikle geleneksel Budizmin temelini oluşturan prensiplere ve tarihsel bağlamına değinmek gerekir. Budizm, M.Ö. 6. yüzyılda Hindistan'ın kuzeydoğusunda doğan Siddhartha Gautama tarafından kurulmuştur. Siddhartha Gautama, daha sonra Buddha yani, uyanmış olan veya aydınlanmış olan olarak anılmıştır. Buddha, yaşamın acılarından kurtulmanın yollarını arayarak saray hayatını terk etmiş, uzun yıllar süren arayış ve meditasyon sonucunda aydınlanmaya ulaşmıştır. Geleneksel Budizmin ana öğretisi, 4 yüce gerçek ve 8 aşamalı yüce yol etrafında şekillenir. Birinci yüce gerçek, dukkha, acı, tatminsizlik, yaşam, her yönüyle acı ve tatminsizlikle doludur. Doğum, yaşlılık, hastalık, ölüm, sevilenlerden ayrılık, istenmeyene katlanmak ve arzulara ulaşılamaması gibi durumlar acı kaynağıdır. Bu, sadece fiziksel acıyı değil, aynı zamanda varoluşun doğasındaki genel bir tatminsizliği ve geçiciliği ifade eder. İkinci yüce gerçek, samudaya, acının kaynağı, acının temel kaynağı, arzu, hırs, tutku, cehalet ve varoluşun üç temel zehri olan açgözlülük, nefret ve yanılsamadır. Bu arzular, sürekli tatmin arayışına yol açar ve tatminsizlik döngüsünü besler. Üçüncü yüce gerçek, Nirvana, acının sonu, acı ve tatminsizlik sona erdirilebilir. Bu, arzuların, hırsın ve cehaletin tamamen ortadan kaldırılmasıyla mümkündür. Bu duruma Nirvana adı verilir ve tam bir huzur, özgürlük ve aydınlanma halidir. Dördüncü yüce gerçek, Magga, acının sonuna götüren yol, acıyı sona erdirmenin yolu, 8 aşamalı yüce yolu takip etmektir. Bu yol, doğru anlayış, doğru düşünce, doğru konuşma, doğru eylem, doğru yaşam biçimi, doğru çaba, doğru farkındalık ve doğru konsantrasyondan oluşur. Bu 8 aşama, etik davranış, zihinsel disiplin ve bilgeliğin geliştirilmesini içerir.
Geleneksel Budizm, bu temel öğretilerin yanı sıra, karma, eylemlerin sonuçları ve yeniden doğuş, samsara döngüsü gibi kavramları da içerir. Bu, genellikle bedensel ve zihinsel koşulların bir sonraki yaşama aktarılması olarak anlaşılır ve batıdaki ruh göçü kavramından farklılık gösterebilir. Burada, ben veya ruh gibi değişmez bir özün aktarılması yerine, karma ve koşullanmaların sürekliliği vurgulanır. Manastır yaşamı, ritüeller, Buda'ya ve Dharma'ya, öğretiye, saygı, cemaat, sangha içinde yaşama ve keşişlik gelenekleri, geleneksel Budizmin önemli unsurlarıdır. Tibet Budizmindeki lamalar, Zen Budizmindeki koanlar veya Theravada Budizmindeki Vipassana meditasyonu gibi birçok farklı okul ve gelenek, bu genel çerçeve içinde farklı pratikler ve vurgular geliştirmiştir. Batı'da Budizmin yükselişi ve sekülerleşme süreci. Budizmin Batı dünyasına yayılması, 19. yüzyıldan itibaren hız kazanmıştır. Başlangıçta akademik ilgi ve oryantalist çalışmalarla başlayan bu süreç, 20. yüzyılın ortalarından itibaren daha geniş kitlelere ulaşmıştır. Özellikle 1960'lı yıllardan sonra, Batı'daki karşı kültür hareketleri, Doğu felsefelerine ve manevi pratiklere olan ilgiyi artırmıştır. Bu dönemde meditasyon, mindfulness bilinçli farkındalık ve yoga gibi uygulamalar, Budist öğretileriyle birlikte popülerlik kazanmıştır. Ancak Batı'ya ulaşan Budizm, orijinal bağlamından farklı yorumlanmaya başlanmıştır. Batı düşüncesinin rasyonel, bilimsel ve bireysel özgürlüğe vurgu yapan yapısı, Budizmin bazı metafiziksel ve ritüelistik yönlerinin sorgulanmasına yol açmıştır. Geleneksel Budizm'deki yeniden doğuş, tanrılar veya kutsal varlıklar gibi kavramlar, batılı bilimsel paradigmaya ve seküler dünya görüşüne uymakta zorlanmıştır. Bu durum, Budizmin felsefi, psikolojik ve etik yönlerine odaklanan yeni bir akımın ortaya çıkmasına zemin hazırlamıştır, seküler Budizm. Seküler Budizm nedir? Seküler Budizm, Budizmin öğretilerini ve pratiklerini, dini veya doğaüstü unsurlardan arındırılmış bir şekilde yorumlayan ve uygulayan bir akımdır. Bu yaklaşım, Budizmi bir felsefe, bir psikoloji, bir etik sistem veya bir yaşam biçimi olarak görür, ancak onu geleneksel anlamda bir din olarak kabul etmez. Laik Budizm, Agnostik Budizm veya Naturalist Budizm gibi isimlerle de anılır. Seküler Budizmin temel felsefesi, insan deneyimine ve bu yaşamın acılarına odaklanmaktır. Bu akımın savunucuları, Buddha'nın öğretilerinin, insan zihninin doğasını anlama ve acıyı azaltma konusunda evrensel ve zamansız bir bilgeliği temsil ettiğini savunur. Ancak bu bilgeliğin, kültürel ve tarihsel olarak eklenmiş olan dini dogmalar ve batıl inançlardan ayrılması gerektiğine inanırlar.
Seküler Budizmin geleneksel Budizm'den farkları nelerdir? Seküler Budizm ile geleneksel Budizm arasındaki temel farklar, çeşitli boyutlarda incelenebilir. Birinci, metafizik ve doğaüstü kavramlara yaklaşım. Geleneksel Budizm, yeniden doğuş, samsara, karma yasası, cennet ve cehennem alemleri, tanrılar ve diğer doğaüstü varlıklar gibi metafiziksel ve kozmolojik inançları içerir. Buddha'nın kendisi, mucizevi güçlere sahip bir varlık olarak görülebilir ve bazı geleneklerde Buddha'ya ibadet edilebilir. Seküler Budizm, bu tür metafiziksel ve doğaüstü kavramları genellikle reddeder veya sembolik olarak yorumlar. Yeniden doğuş, daha çok psikolojik bir süreç olarak, yani koşullanmış zihin kalıplarının sürekli tekrarı veya bir yaşam süresi içindeki dönüşüm olarak anlaşılır. Karma, evrensel bir ahlaki yasadan ziyade, eylemlerin doğal sonuçları ve zihinsel eğilimlerin oluşumu olarak yorumlanır. Tanrılar veya diğer kutsal varlıklara inanılmaz, Buddha ise bir öğretmen, bir rehber ve bir model olarak görülür, ilahi bir figür olarak değil. İkinci odak noktası. Geleneksel Budizm, hem bireysel aydınlanmayı, Nirvana, hem de tüm varlıkların kurtuluşunu, özellikle Mahayana geleneğinde, hedefler. Bu kurtuluş, genellikle Samsara döngüsünden tamamen çıkmak olarak anlaşılır. Ritüeller, manastır yaşamı ve dini bağlılık, kurtuluş yolunun önemli parçalarıdır. Seküler Budizm, odak noktası, bu yaşamda acıdan kurtulmak, zihinsel esenliği artırmak ve etik bir yaşam sürmektir. Nirvana, uzak bir metafiziksel hedef yerine, mevcut anda deneyimlenebilecek bir iç huzur ve özgürlük durumu olarak yorumlanır. Dini dogmalardan ziyade, pratik uygulamalara ve deneysel öğrenmeye vurgu yapılır. Üçüncü, bilim ve rasyonel düşünceye yaklaşım. Geleneksel Budizm, genellikle bilimsel yöntemlerle doğrudan bir etkileşim içinde değildir. İnanç, gelenek ve kutsal metinlerin otoritesi önemlidir. Seküler Budizm, bilimsel bulgularla uyumlu olmaya büyük önem verir. Özellikle psikoloji, nörobilim ve bilişsel bilimler gibi alanlardaki araştırmalarla Budist pratiklerin, özellikle meditasyon ve mindfulness, faydalarını desteklemeye çalışır. Bu yaklaşım, Budizmi, bilimsel bir din veya dini bir bilim olarak sunma eğilimindedir. Örneğin, mindfulness'ın stres azaltma ve bilişsel işlevleri geliştirme üzerindeki etkileri, seküler Budist çevrelerde sıkça vurgulanır. Dördüncü, kurumsal yapı ve ritüeller. Geleneksel Budizm, genellikle rahipler, manastırlar, tapınaklar ve karmaşık ritüellerle organize edilmiş, hiyerarşik bir yapıya sahiptir. Dini ayinler, adaklar ve cemaat törenleri, inancın önemli bir parçasıdır. Seküler Budizm, kurumsal hiyerarşilerden, rahiplik kurumundan ve karmaşık ritüellerden arınmış olmayı tercih eder. Odak, bireysel pratikler ve toplulukların yatay organizasyonudur. Meditasyon grupları, dersler ve atölye çalışmaları gibi daha esnek yapılar ön plandadır.
5. Etiğe yaklaşım. Geleneksel Budizm, etik kurallar, 5 ahlaki ilke gibi, genellikle Budist kozmolojisi ve karma inancıyla iç içedir. Ahlaki davranış, iyi bir karma biriktirmenin ve yeniden doğuş döngüsünden kurtulmanın bir yolu olarak görülür. Seküler Budizm, etiği, insanlık ve gezegen için en iyi yaşam biçimi olarak görür. Şefkat, merhamet, bilgelik ve farkındalık gibi değerler, insan ilişkilerini ve toplumsal refahı artırmanın yolları olarak vurgulanır. Bu etik, dini bir otoriteden ziyade, mantık, deneyim ve empatik anlayışla gerekçelendirilir. 6. Metinlere yaklaşım. Geleneksel Budizm, Pali Kanonu, Mahayana Sütraları veya Tibet'in Kanjur ve Tenjur gibi kutsal metinler, mutlak ve ilahi esinlenmiş metinler olarak kabul edilir. Bu metinlerin yorumlanması ve aktarılması, dini liderlerin ve bilginlerin görevidir. Seküler Budizm, Budist metinleri, tarihsel ve kültürel bağlamları içinde incelenmesi gereken antik bilgelik kaynakları olarak görür. Onları harfiyen değil, metaforik veya felsefi bir bakış açısıyla yorumlama eğilimindedir. Metinlerin, Buddha'nın temel öğretilerinin izlerini taşıdığına inanılır, ancak sonraki eklemelerin ve kültürel yorumların ayrılabileceği düşünülür. Seküler Budizmin ortaya çıkış nedenleri ve eleştirileri. Seküler Budizmin ortaya çıkışında birçok faktör etkili olmuştur. Batı'daki sekülerleşme eğilimi, modern Batı toplumları, dinin toplumsal ve kamusal alandaki etkisinin azaldığı bir süreçten geçmektedir. Bu durum, bireylerin dini inançlarını sorgulamasına ve alternatif manevi yollar aramasına yol açmıştır. Bilimsel dünya görüşünün yaygınlaşması, bilimin ilerlemesi ve rasyonel düşüncenin ön plana çıkması, doğaüstü açıklamaları sorgulatmıştır. Bu bağlamda, Budizmin felsefi ve psikolojik yönleri, bilimle daha uyumlu bir alternatif olarak görülmüştür. Kişisel gelişim ve zihinsel sağlığa odaklanma, Batı'da son yıllarda kişisel gelişim, stres yönetimi ve zihinsel sağlık konularına olan ilgi artmıştır. Mindfulness ve meditasyon gibi Budist pratikler, bu alanlarda bilimsel olarak kanıtlanmış faydalar sunduğu için popülerleşmiştir. Ancak seküler Budizm, geleneksel Budist çevrelerden ve bazı akademisyenlerden eleştiriler almaktadır. Budizmi batılılaştırma eleştirisi, bazı geleneksel Budistler, seküler yaklaşımın, Budizmin özünü ve binlerce yıllık kültürel mirasını göz ardı ettiğini savunur. Onlara göre, yeniden doğuş ve karma gibi kavramları dışlamak, Budizmi boşaltmak ve yüzeysel hale getirmektir. Spiritüel kapitalizm suçlaması, mindfulness gibi bazı pratiklerin, kişisel gelişim endüstrisi tarafından ticarileştirildiği ve Budist etiğinden koparılarak sadece iyi hissetme aracı haline getirildiği iddia edilir.
Dini kimliğin kaybı, seküler Budizmin, Budizmi bir dinden ziyade bir felsefe veya yaşam biçimi olarak tanımlaması, geleneksel inançlara bağlı Budistlerin dini kimliklerini ve pratiklerini hafife aldığı endişesini doğurabilir. Derinliğin yitirilmesi, kimi eleştirmenler, doğaüstü ve metafiziksel boyutların dışlanmasının, Budizmin manevi derinliğini ve dönüştürücü potansiyelini azalttığını düşünür. Sonuç: Seküler Budizm, modern Batı dünyasının değerleri ve ihtiyaçlarıyla Budizmi bir araya getirme çabasının bir ürünüdür. Bu akım, Budizmin zamansız bilgeliğini, özellikle de zihnin işleyişi, acının doğası ve etik yaşam konularındaki öğretilerini vurgularken, geleneksel Budizmin doğaüstü ve ritüelistik unsurlarından uzak durur. Geleneksel Budizm, bir din olarak kapsamlı bir kozmoloji, inanç sistemi ve ritüel seti sunarken, seküler Budizm, Budizmi daha çok bireysel pratik, psikolojik anlayış ve etik bir yaşam rehberi olarak ele alır. Her iki yaklaşımın da kendine özgü değerleri ve faydaları vardır. Geleneksel Budizm, köklü bir manevi miras ve kültürel bağlam sunarken, seküler Budizm, modern insanın rasyonel ve pratik arayışlarına yanıt vermeye çalışır. Bu iki yaklaşım arasındaki diyalog ve etkileşim, Budizmin batıdaki evrimini şekillendirmeye devam etmektedir.